Hizmetsel bakımda baktığında çok da bir hizmet yapılmamıştı ama bir enkazda devralmamış olmanın da bir avantajı vardı bizde. Genç ve dinamik bir kadromuz var. Yaş ortalamamız 33 bizim meclisimizin. Hiçbir bahane çalışmamak için bir engel değil. Biz oturup en başta bütçemizin dağılımını ele aldık ve hızlıca daha önce afatlarda yara almış, kullanılmaz hale gelmiş 7 farklı köprüyü hızlıca yeniden inşa edip tekrardan ulaşıma açtık. 5 farklı köprüyü. Bunu ilk 15 günde yaptık. Ardından yaylalarımıza giden ve aylardır hiç kimsenin uğramadığı yerlere yeniden iş makinelerimizden girip yaylalarımızın yollarını tekrar açtık. Bunu ilkbaharın etkisiyle hızlıca ön plana alıp bunları yapmak zorunda kaldık. Sonradan peyzaja, bir an çarşı içi peyzaja. Çünkü biz hep şunu diyorduk. Dereceğin girişine giren bir şehrin girişine girdiğini hafif de olsa anımsasın istiyorduk. Ve biz bir peyzaj çalışması yaptık. Çiçeklendirme ve benzeri ağaçlandırma, yeşillendirme ve benzeri birkaç alana girdik. Ardından Derecik, daha önce de söylemiştim ben. Türkiye'nin en çok güneş gören 3. bölgesi ve hayvancılık dışında doğru düzgün hiçbir geliri olmayan bir yer. Oturduk biz bunu nasıl çözeriz yani. Ve aynı zamanda Hakkari'nin de en kurak bölgesi Derecik. Bu kuraklığı gidermek ve bu kuraklıkla beraber hayvancılığı nasıl geliştiririz üzerine konuştuk. Muhtarlarımızı topladık. 2-3 farklı toplantı yaptık. En son şuna karar kıldık ki biz yaylalarımızın, daha doğrusu kurak bölgelerimize sondaj çalışmasıyla su ihtiyacını giderelim. Dolayısıyla 11 farklı yerde, 11 farklı köy ve mahallede sondaj çalışması yaptık. Bu sondaj çalışmasının devamını arz etmek için 11 farklı yerde yine güneş erdimi sistemi kurduk. Yine bununla beraber 11 farklı bölgede su birikintleri oluşturup güzel bir görüntüye ulaştırdık. Dolayısıyla Derecik'te yaklaşık %5'lerde olan su problemini bir anda %80'lere çıkarttık. Yani neredeyse şu an Derecik'in %80'inde yaylalarında ve meralarında %80'inde şu an su sıkıntısı kalmadı. Tamam mı? Ardından Vali Bey'in de desteğiyle, Hakkari Valiliğinin desteğiyle ara yollarla ve karayollara bağlı farklı noktalarda şeye giriştik. Sıcak asfalta başladık. 2 kilometrelik bir sıcak asfalt yaptık. Ardından sıcak asfalttan sonra şu an bir ufak bir kısmı kaldı, onu tamamlıyoruz. Ve sonrasında da artık gençlere yönelik bazı şeyler yapmaya başladık. Hızlıcana da bir spor kulübü kurduk. Spor kulübümüz inşallah bu yıl tescillendi ve Bal Ligi'nde başlayacak. Bunun yanında 5 farklı ilkokulumuzu Türkiye'nin farklı yerlerinde gezilere gönderdik. Yaklaşık 400 öğrenci, YKS öğrencimizi buradan Van'a taşıyıp hem konaklamasını hem taşımasını karşıladık. Bir kısmının konaklamasını karşıladık, bir kısmını sadece taşımasını karşıladık. Yine devamında BESYO Sınavlar için burada yaklaşık 45 günlük bir kurs açtık. Sağ olsun öğretmen arkadaşları destek çoktu ve 45 günlük süre zarfında öğrenciler eğitildi, şey yapıldı. Ona göre yine bunların sınava giriş gelişlerini karşıladık. Ve benzeri gençlere yönelik birçok şey yaptık. Bakalım bundan sonra inşallah nasip olursa devam edeceğiz. Dolayısıyla biz en başta zaten dilenci olacağımızı söyledik. Bu iş bizim bütçemizi kaldıracak düzeyde değil dedik ve gezilerde, gezi seyahatlerimizde biz Erbil'le başladık. Erbil, Duhok şehirlerine gittik. Önce bir tanıştırdık kendimizi, var olduğumuzu hissettirdik onlara. Ardından oradan direkt hiç demeden Habur sınır kapısından Şanlıurfa ve ilçelerine gittik. Şanlıurfa ve ilçelerine dediğim gibi bir de şunu da yaptık. Önümüze koyduk dosyamızı. Kimden ne isteyeceğiz? Önümüze gelen herkesin önümüze gelen her şeyi istemeyecektik. Çünkü bir anlamı olmayacaktı. Biz gittiğimiz her ile sizin şu yönünüz ön planda, bu anlamda bize destek verin. Tarım şehri Urfa biliyorsunuz. Yine biz Derecik için rakımı 800 metre. Dolayısıyla bir tarım şehri neden olmasın deyip bir tarımsal anlamda destek istedik. Bu anlamda eğitim desteği istedik yine ekstra. Tarımsal makine desteği istedik. Örneğin biz şunu diyoruz Derecik'te artık şunu yapmayacağız biz. Sana biz bedava kepçe göndermeyeceğiz, bedava kamyon göndermeyeceğiz. Biz sana bedava traktör göndereceğiz. Senin önümüzdeki yıl ektiğin, Derecik'te ektiğin bütün ekimin biz süreceğiz. Ücretsiz biz süreceğiz. Ne kadar ekimin varsa. Tarla, eğer işi oturup tarımcı mısın? Tarımla mı ilgileniyorsun? Bütün iş yerinde. Ne hayvancılıklar için aynı şeyi söyledik. Dolayısıyla Urfa'dan biz tarımsal anlamda bir destek istedik. Oradan akabinde Antalya'ya gittik. Antalya ve ilçelerinde. Antalya'dan da biz dedik ki siz turizm şehrisiniz. Evet, bizde deniz yok. Ama bizde de dağ var. Biz oturup kış turizmine yönelik neler yapabiliriz konuştuk. Yine bu anlamda eğitim desteği istedik. Sağ olsunlar üst yapılar bize destek çıkacaklarını söylediler. Ankara Büyükşehir'den de ulaşım desteği talebinde bulunduk. Sağ olsunlar halledeceklerine dair ciddi sözler aldık. Mansur Başkan'ı buraya davet ettik. İnşallah önümüzdeki dönemlerde dereceyi ziyaret edeceğini söyledi. Yine Keçiören'e gittik. Keçiören önemli çünkü Türkiye'deki 11 büyük şehirden daha büyük bir belediye. Yani normal bir belediye değil orası. Onlar da özellikle içme suyuyla alakalı ve altyapıda kanalizasyonla alakalı ciddi destekler verecekleri taahhütünde bulundular. Ardından diğer kurumlarımıza gittik. Biz şunun için hep şunu diyoruz. Derecik için her kapıya gidilecek. Şeyini açtığımızda şunu diyorduk. Oturduk mesela Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gittik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gittik. Çalışma ve Sosyal Bakanlığı'na gittik. Ardından Karayolları'na gittik. TEDAŞ'a gittik. DSİ'ye gittik. Yani her tarafa gittik. Oturup biz önce dediğim gibi Derecik var. Önce onu hatırlattık. Derecik var. Ve bu anlamda ne yapılacak? Taleplerimizi oluşturduk. Yazılı talepte bulunduk, sözlü talepte bulunduk. Umutluyum. Yani gittiğimiz çünkü dediğim gibi her tarafa gittik. Her tarafta şu desteği gördük en azından.
Hiç kimsenin bizi eli boş göndermeyeceğinden emin olduk en azından bu saatten sonra. İkili bir şeyler başlayacağız. Belediye arası bir yazışmalarla başlayıp bizim ihtiyacımız ne? Yani bizim özellikle tabii ulaşım, sadece ulaşım araçları değil esasında bizim talebimiz. Nihayetinde ulaşım aracı olup da ulaşım yoksa eğer, doğru düzgün bir yolunuz yoksa siz ulaşım yapamazsınız. Biz Mansur Başkan bu anlamda da destekledik. Yani hem altyapı, üst, yani çok altyapı girmedik, üst yapıda da destek sağlarsa eğer ondan sonra otobüs şeyiniz, otobüs dedik tabii ki. Üç farklı otobüs ve üç farklı güzergah kurmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla şu an örneğin Samanlı'dan sınır kapısına insanlar yaklaşık 80 TL gidiyorlar. Bu da 4 kişi bir taksi bulacak. Yoksa tek kişi binerseniz 300 TL vermek zorundasınız. 300 TL'ye gittiğiniz yere artık 10 TL gideceksiniz. Sonucu havalı. Evet, biraz meşakkatli bir yol, biraz sabırlı olacağız. İşte gördüğünüz gibi elektriksiz kalıyoruz. Türkiye'de herhalde 10 saat üst üste elektriğin olmadığı tek ilçe burasıdır. Başka bir yer yoktur. Zannetmiyorum yani. Ama tahammül edeceğiz. Dediğim gibi biz Türkiye'nin en çok güneş gören 3. bölgesiyiz. Artık dışarıdan da çok elektrik yok. Şimdi dışarıdan elektriği en az, en minimize etmeye bakacağız.